Üçüncü temel ilke: çocukları öldürmemek. Çocuklarınızı fakirlik korkusuyla öldürmeyin. Sizi de onları da biz rızıklandırırız. En'am Suresi 151. Cahiliye döneminde Araplar kızlarına miras vermezlerdi. Bu yüzden kız çocuklarına bakacak güçleri olmadığından ya da ileride güç yetiremeyeceklerini düşündüklerinden kız çocuklarını diri diri gömerlerdi. Biz sizi de onları da rızıklandırırız cümlesi, bu öldürmeyi yasaklayan ifadenin içinde yer alan açıklayıcı bir ara cümledir. Yani çocukları öldürme mazeretlerini ortadan kaldırmak içindir. Çünkü fakirliği çocuk öldürmeye bahane etmişlerdir. Oysa fakirlik insan öldürmek için geçerli bir sebep olamaz. Allah çocukları yarattığında onların rızkını da takdir etmiştir. Bu yüzden bir babanın çocuklarını geçindiremeyeceğini düşünerek öldürmesi ahmaklıktır. Yapması gereken, onların geçimini sağlamak için çaba göstermektir. Ayet, önce anne babanın rızkını zikrederek şu mesajı verir: Allah sizi rızıklandırdığı gibi çocuklarınızı da rızıklandıracaktır. Siz açlıktan ölmediniz, çocuklarınız da aç kalmayacaktır. Fakirlik size isabet etti diye çocukları öldürmek doğru değildir. Biz sizi de onları da rızıklandırırız demek, siz ne kendinizi ne de çocuklarınızı rızıklandırıyorsunuz. Onları da sizi de rızıklandıran Allah demektir. İsra suresinde de Rabbimiz müşriklerin çocuklarını fakirlik korkusuyla ve yoksulluk endişesiyle öldürme sebeplerini detaylandırmıştır. Ayette şöyle buyrulur: Çocuklarınızı fakirlik korkusuyla öldürmeyin. Onları da sizi de biz rızıklandırırız. Onları öldürmek büyük bir hatadır. İsra suresi 31. Burada sebep sadece babanın fakirliği olmayabilir. Yeni doğanın fakir kalma ihtimali veya kız çocuğunun babası ölünce fakir düşme korkusu da olabilir. Bu nedenle Allah önce çocukların rızkını kendisinin verdiğini, sonra anne babanın rızkını da kendisinin verdiğini beyan etmiştir. Yüce Rabbimiz İsra suresi 31. ayette, onları öldürürseniz büyük bir hatadır diye buyurmaktadır. Ama şuna dikkat edilmesi gerek, Arapçada hareke değişince anlam da değişmektedir. Hata kelimesinin h harfine esre gelmiştir. Buradaki anlamı sadece normal bir hata değildir. Yüce Allah burada vurgu yapmaktadır. Hatanın kasıtlı, yani bilinçli yanlış olduğu anlamındadır. Bu kelime hata etmek fiilinden mastardır. Yani eğer kişi çocuklarını öldürürse kesinlikle kasten suç işlemiş olur. Çünkü suç kasıt olmadan olmaz. Bugün için buna benzer olarak çocukların ölümüne sebep olmak anlamında onların uydu kanallarında yayınlanan dizi, film veya benzeri programlarını izlemesine izin vermek, iletişim araçlarını kontrolsüz bırakmak ve sosyal medya gibi ortamlar aracılığıyla yayılan ahlaksızlık ve bozulma zehirlerini izlemelerine göz yummak, çocukları öldürmekten bile daha kötüdür. Çünkü Allah'a göre fitne öldürmekten daha şiddetlidir.
ve kızlarını erkeklerle karışacakları ortamlara, eğitim veya iş yerleri gibi yerlere girmelerine izin veren yahut onları bu tür ortamlara yönlendiren ya da dini ve ahlaki açıdan kendilerine denk olmayan kimselerle evlenmelerine rıza gösteren kimse, kızların dinini, iffetini ve şerefini korumamış olur. Böyle bir davranış, geçim korkusuyla çocuklarını öldüren kimselerin tutumuna benzer. Ancak bu suç, insan kanunları tarafından çoğu zaman cezalandırılmaz. Şairin dediği gibi, bedenin katili fiiliyle öldürülür ama nefsin katilini insanlar bilmez. Dikkat edin, dinimizin yüksek ahlaki değerleri, görünürdeki ibadetlerden önce gelir. Maalesef bazıları, ibadetleri bu değerlerin önüne koyarak, Müslümanların ahlaki değerlerden uzaklaşmasına sebep olmuşlardır. Halbuki ahlaki değerler dinimizin temel direklerindendir. Peki biz o zaman gerçekten Müslüman mıyız?